Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Biliyorsunuz bizim havamız, suyumuz, her şeyimiz Murat Dağı'ndan geliyor. Yine birileri Murat Dağı'nda maden açmak için yine bir girişimde bulunmuş. Daha önce verdiğimiz ders yetmemiş. Verilen ÇED raporunu iptal ettirmiştik geçmişte biliyorsunuz. Yarın saat 10'da Gediz Karaağaç köyünde bilirkişilerin gelecek olduğu bir raporla alakalı çalışmaya gelecekler. Biz bu sebepten dolayı yarın sabah saat 8'de Uşak Valilik önü, anıt önünden otobüslerimizi kaldıracağız. Böylelikle Gediz Karaağaç köyüne bolca vatandaşımızla birlikte gideceğiz. Uşağımızın suyunu ve de havasını korumak adına ve de ormanlarımızın kesilmemesi adına. Bunun için ben sizlerden gelmek isteyen vatandaşlarımızı hem Murat Dağı platformu hem de Çevre Gönüllüleri Başkanımız Sayın Hasan Yüksel'i aramanızı rica ediyorum. Hasan Yüksel Başkanımızın numarası 0505 487 2750. Hasan Bey'i arayıp, Hasan Başkan'ı arayıp isminizi yazdırın. Yarın sabahleyin saat 8'de anıt önünde otobüslerimize binin ve de Murat Dağımızı ve de Uşağımızın suyunu korumak adına gerekli müdahaleyi yapın diyorum. Şimdiden tüm vatandaşlarımızı davet ediyorum. Selam ve saygılarımla.
Bizim sevdamız Uşak.